Kahramanmaraş'ta hırsızlık şüphelileri jandarmadan kaçarken kaza yaptı. Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesinde jandarmanın takibine aldığı otomobil ile kaza yapan 3 hırsızlık şüphelisi yakalandı. İl Jandarma Komutanlığı ekipleri daha önceden takip aldığı bir otomobili Dereköy Mahallesi çıkışında durdurmak istedi.
Salman Dulkadiroğlu Bulvarı'ndaki aracın yerini yaptık. Buradan
Jandarmanın dur ikazına uymayan ve ters şeride girerek kaçmak isteyen sürücü kendisini takip eden ekip aracına çarptı. Otomobilde yapılan aramada Pazarcık ilçesinin Küçüknacar Mahallesi'nden çalındığı tespit edilen keçi bulundu. İlçe Jandarma Komutanlığı'nda işlemleri tamamlanan H.D, M.B, M.B adliyeye sevk edildi. Zanlılardan H.D, M.B tutuklanırken M.B ise adliye kontrol şartıyla serbest bırakıldı.